Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Türkbom 78. Gerçek adım Ramazan. Bugün YouTuber oyunu oynuyoruz. Evet abi ben iyi bir YouTuber olacağım. Neyse, YouTuber mu olacağım? Evet abi. Evet abi, olurum. He olursun, he olursun. Arkadaşlar biz başlayalım bakalım. İlk bırakıcı diye bir şey varmış. Onu şuraya alalım ücretsiz olarak arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. 5 lira 5 lira artıyor. Bu neymiş? 15 lira istiyormuş. Tamam birader, alıyorum. Aldım, al. İlk defa YouTuber değilik ya. Ne bir ay önce başladım. Dur, 85 tane var. Ha, topladım bakalım. Abi. Efendim. Ah, ben biraz acıktım ya. Acıktım mı? Dur lan. Zaten YouTuber evi kuruyor. Orada yazın. Tamam abi ya.
Dağıtmayın bak şimdi.
Bakalım. Bunu satın alalım. Bunu satın alalım arkadaşlar. Bilgisayar satın al. 100 lira istiyor. 100 lira da 100 lira istiyor, alalım. 300 tane çıktı yani, 300 para. Şimdi bir sürü takipçim olacak arkadaşlar. 0 abonem var. Arkadaşlar yapıyorum. Arkadaşlar ben 36 aboneyim. Bunlar ne yapmışlar ya? 31 40 kişi beni izliyor arkadaşlar. 60 kişi olduk. 73 kişi olduk. Durun. 8 abonem var. 9 abonem var arkadaşlar. 2 tane yapalım bakalım. Yapalım. 12 abone varmış be. Yapalım arkadaşlar, yapalım. Şunları da koyalım. Abi ya burada karışık karışık videolar var. Tamam, ne yapayım ya. Hop. Yapalım hadi. 19 abone var. 20 abone olduk. 21 abone oldum.
Bak abone oldum. 23 abone oldum. 24 abone oldum. 25 abone oldum. 26, 27. Arkadaşlar bir dakika biliyorum videomu. Arkadaşlar başladım. 30, 38, 37, 30 aboneler yağmaya başladı arkadaşlar. Oğlum ben 39 aboneydim. Gerçek halim. 40 abone olduk. Arkadaşlar 40 aboneyiz. Aynı Çinli'ye benziyorum ha. Arkadaşlar yapalım. Yapalım arkadaşlar, şöyle yapalım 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 yapalım. Yapalım. Alalım alalım. Paralar kaç olmuş bakmak istiyorum. Ana bayağı gelmiş para arkadaşlar.
Ata nerede?
Evet arkadaşlar, bunu da satın alayım arkadaşlar.
Bunları niye çıkarttın oğlum?
Evet. Neymiş? Duvarları da satın alalım. Evet, tam güzel oldu arkadaşlar. Satın alak. Neymiş lan o? Ne yapıyor? Ben de anlayamadım. Allah. Hayır abi. Hayır abi. Hayır abi. Hayır abi. Allah özür. Bak Kur'an çarpsın ne yaptıysam özür dilerim. Allah abi. Allah. Yok yok.
Görmek istiyor musunuz? Göstereyim.
Arkadaşlar beni şey etmeye çalışıyorlar. Yardım edin. Au.
Görmek istiyor musun annen Ata? Güzel.
Au, yardım edin. Aynen öldüm işte. Abi ben ne yaptım da vurun.
Gel bakayım oğlum.
Vurmayın lütfen. Ama yardım edin. Oh, yeni şeyim var. Kayıt edelim bakalım.
Güzel dedi ama. Şey,
Arkadaşlar yapalım şöyle. Videoları çekelim bakalım. Evet, çekelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben bizim bugün şey yapıyoruz. Arkadaşlar bu videoyu kaydettim. Tamam. Al yatağı da güncelledim. Neymiş bu? Duvarlar, duvarlar.
Yapalım bakalım arkadaşlar. Yapalım yapalım yapalım. Yaptım. Yaptım arkadaşlar. Bunu da yaptım. Yetmiyormuş da. Yetmiyor. Olamaz, yeniden geliyor. Geliyor. Oh my god. Yardım edin. Oh my shit. Yardım edin. Yardım edin. Gittim. Arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Çünkü bu insan beni öldürmeye çalışıyor. Olamaz. Yardım edin arkadaşlar, abone olun. Bildirimi açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, demiyor, beni öldürecek. Olamaz. Aa, öldüm arkadaşlar, videomun sonu. Bay bay arkadaşlar.